Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde kaos modu atmıştık Odette'le, Deniz Kızı Prensesiyle. Fakat karşıya gelen kişiler garip, yani Itachi. Bizde de Sora var. Acaba gerçek mi yalan mı bu oyuncular bilmiyorum. Yani fake mi yoksa gerçekten bunlar. Oksijen de bir yerden tanıdık geliyor ama bulabilirsem videosunu koyarım. Bir yerden çok tanıdık geldi. Sanki daha önceden oynamış mıydık, bizde miydi, karşıda mıydı hatırlamıyorum tam. Oyunu Odette'le başladık. Bizde araba var. Araba gitti, beni al. Hah, tamam. Arabayla şöyle gidip direkt kill'le başlama <laughs> şansımız olabiliyor. Araba çarpıyor. Azdan az çoktan çok deyip gidip çarpabiliyor. Sen beni koru demiş Fanny. Onların Fanny'si uzman, bir de kıyafeti var. Gerçek olabilme şansı da var. Tam bilmiyorum. Şurada kasılalım. Bizim Fanny uzman değil. İnşallah iyidir. Bu oyunda Fanny belirleyici olabiliyor çünkü. Bilmeyen birisi Fanny ile yanlış yapabiliyor. İpleri atmayı yani çekiniyor ip atmayı. İpe zaten sürekli basıp tuttum atıyor. Hayabusa bizim tank mavisini çaldı. Çok iyi. Hop şu bir. Şu iki mi? Olmadı. Ha, bana geliyor. Akai yanımda, bir şey olmaz. Şöyle bir durduralım biz bunu. Şöyle şu iki. Şu üç. Çok güzel. Kulenin altına ittirdi. Güzel. Direkt iki kille başladık. Bir can dolduralım. Bufu çaldı. <laughs> Oo, helalim var tank. Abi böyle rakibin bufunu çalan tanklar çok seviyorum ya. Ben de gidip çalıyorum da. <laughs> Adam söylüyor. <laughs> Lan AQ eğlence modu AQ demiş. Funny Itachi sıralı mod sanki AMK demiş. Şöyle biz kasılmamıza devam edelim yavaştan. Güzel pimin çektik. 2'de 2 gittik direkt. Bizimkiler oraya bir daha gitmiş herhalde basmaya. Şuraya gidelim. Yıkmasın. Şöyle bir durduralım. Şu iki bitti. Güle güle. Ultiyi boşa astık aslında. Fanny çok rahat kesti çünkü. Tekrardan mid'e döneceğim. Mid'den oyuncuları düşürelim. 5'e 1 güzel gidiyoruz ama salmazsak çok iyi. Şöyle orada kim attı? Hop ikisini de stunladık. Ultimiz yok ama ultimiz olsa işte bak orada boşa kullanmasak çok güzel keserdik. Kalkandan ip atamadım demiş. Ha, burada durdurduk ama kesemedik ya. Ultimizi işte boşa kullanmanın bedeli bu. Karşımızda bir de gördüğünüz gibi Van Van var. Van Van 3 bir yanı sallıyor kaos modunda.
Oy, oy. Araba geldi. Araba çarpar herhalde. Hemen gidelim. Şöyle bir durduralım hepsini. Ay, Van Van ulti açtı herhalde. Bir daha vuralım mı? Hop. Ultimizi açsak mı ki? Şöyle şu bir güle güle. Van Van giremez oraya. <laughs> Van Van girmeye kalktı da giremedi. Bizim Van Van aldı. Herhalde bunlar fake oyuncu. Itachi'nin ismine bakmadım ama.
Have you ever seen the dawn of Swan Lake?
Itachi böyle miydi? Büyük diye hatırlıyorum ama videolarını izliyorum. Büyüktü. Yanında sarı bir şeyler daha olması lazım. Ekibinin ismi galiba. Ve fake olmaması lazım aslında. İnsanlar genelde kendi adıyla açsa daha iyi olur.
Are they staring at me?
Şöyle Funny geliyor herhalde. Bir stun atalım şuraya. Abi stun'dayken nasıl gitti?
Dawn of Swan Lake?
Seri seri bastı mı?
Beautiful.
Gene geldi bak buraya kulenin altına. Hayabusa da geldi bana. Hop şöyle bir donduralım. Açalım ultiyi. Fanny öldü. Aa evet öldü. Bay bay. Şansın oyundan ayrıldı. Bir daha bağlanır herhalde.
Are they staring at me?
AFK kaldı orada. Gidelim şöyle bir varışımız var. Kullanalım. Direkt mide. Yanlış gittik ya. Orada görmedim adamı. Haritaya bakmadım konuşurken. Konuşurken oynaması biraz daha zor. O yüzden. Şöyle bir Tospa'yı da keseriz herhalde. Gelirse girerse vurarım. Hop ben sana bir yardım edeyim şöyle. Gelen olursa ulti açarız. Funny farkı diyor. Aynen Funny farkı. Güzel. Kaplumbağayı da aldı. Funny cidden fark edebiliyor bu oyunda. Bilen ve bilmeyen. Funny sıralı modda girip girip uzman olmuş herhalde. 7 stun'ı hop. Ultimizi açalım direkt abi hiç. Aa öldük ya. Bu kadar vuruyor mu bu burada ya Lolita? Lolita çok denk gelmedi ama. Genelde burada da Baxia ile giriyordum ben. Odette'le gireyim bir dedim. Odette al dediler. O yüzden iki tank aldılar bir de. Rakipte de görüyorsunuz yani. Onlarda da iki tank var. Güzel kasıldık ama 3-1-2. 16'ya 8 baksanıza arada iki kat fark var neredeyse. Bizim Fanny kesip kesip geçiyor. Şöyle mid kulesini ittirebilirsek çok iyi olur. Ama Aldous geliyor. Aldous şöyle bir stunlayalım. Kaçtı ya. Neyse sağlık olsun. Nereye gitti? Burada. Güzel. Onu da kesti. Fanny affetmiyor ya.
Kim var orada? Hop stun yedi. Şu iki bitti. Ay boşa bastım yine ya. Elim otomatik gidiyor direkt oraya, düşmanı gördüm mü. Aman köşeden ittiriyor ama güzel. Fanny oraya gitti. Mid'den bir kule açtık. Köşeden de aşağıdan da bir kule açtık. Aa, beni nişan aldı. Gelecek mi acaba? Geldi lan. Hayret. Şöyle bir stunlayayım ben onu. Hop. Şunu da al. Abi ultimiz yok ya. Gitsek bizi kesecek. Vuralım mı? Gitmiş midir? Gitti. Sesini duydum. Işınlandı. Biz de bir canımızı dolduralım. Sonra gene tekrar gireriz oyuna. Gene beni nişan aldı ama buraya gelemez. Gelme gibi bir imkanı yok. Gel, gelemedi. Şöyle mideye hemen varış atalım. Adamlar orada fight'a girmiş. Hop atalım. Açtım. Ölmedi. Abi niye ölmedi ya? Allah Allah. Şöyle gidelim bir daha. Aldous geliyor. Aldous'u bir daha durduracağım şimdi. Hop. Durdu. Bay bay. Ama bu gene gitti elim otomatik ya. Seri seri bastığımda Baxi'ye alışkanlık olunca bunda biraz daha elim soğuk oluyor tabi. 3-1-7 gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Biz bu oyunu aldık herhalde ya. Oyunun başında bunlar çok kötü oynadı. Mavileri duruyor. Maviye gelen olursa ulti açarız. Şurada pusuda bekleyelim. Şimdi gelir biri. Fanny geldi bak. Şöyle durduralım. Ultiyi açtı. Kesemez. Hayır ya. Fanny'e gitseydik ölürdü. Bir hata daha yaptık. Hata üstüne hata yapıyoruz bu oyun. Arkadan şey geliyor. Fanny geliyor. Atalım, ışınlanalım.
More gears.
Gidelim bir base'imizi atalım, canımız da olsun. Fanny efsane oynadı bu oyun ya. Şöyle köşeden ittirebilirsek bir de oradan ittirelim.
Don't tell anybody that I can't
Oyunu çabucak bitirmek istiyorum ama dur sen orada. Hop öldü. Bay bay. Araba ona çarptı direkt.
Are they staring at me?
Hop o öldü. Bay bay. Aldous geliyor. Ultimiz bitti. Aldous da keseriz aslında. Durdu. Bay bay. Aldous da gitti. <laughs> GG. Aslında şuradan bu kuleyi de açıp gitsek çok güzel olur ya. Aynen bu kuleyi de açtık. Bir ışınlanalım base'imize. Kuleler kalmadı ya.
Don't tell anybody that I can't swim.
<laughs> Taki var. Daha ne istiyorsunuz diye. Aa, araba beni almış. Aa, biz onunla çarpışırsak onu keseriz herhalde ya. Hop açtım. Bay bay. Gitti. <laughs> O da sonra var diyor. Bunlar fake herhalde ya. Gerçek değil.
Remember to buy me more gear.
Ya da gerçek eğlencesine girmiş. Şöyle vuralım bir. Allah'ım. 7 öldü. Güle güle. Tamamdır. Ona yaklaşmazsak öldüreceğiz demek. One one geldi. Hop stun yedi. Ultisini açmasın. Abi ultisini açtı ya. Kestiler bizi. Neyse sağlık olsun. Daha çok ölmedik en azından. İki kere öldük. Ve kuleleri kalmadı adamın. Baksanıza yani bizim bir kule gitti. Adamların kuleleri kalmadı. Hop onu da Fanny aldı. Rakip katledildi. Oyunu bitirin abi artık. Bak orada <laughs> bizim Fanny güzel sağ sol yapıyor orada da. O kuleye vursalar bittiydi ya. Vurmadılar kuleye de hiç. Neyse. Yine de güveniyorum bu oyuna. Bitirmeyeceğim diyor Fanny. Bilerek bitirmemiş. Aldous yine bize geliyor. Hop çarptık. Bir daha ultiyi açtık. Öldü. Hadi be. Boş ulti açtık yine. Sen de zora değilsen biz de bir şey bilmiyoruz demiş adam. Gerçekten oysa çok iyi. Çünkü Fanny çok çok iyi oynuyor ya. Fanny ile efsane oynuyor adam. Baksana gidiyor, kesiyor, çıkıyor. Hop bir daha arabaya bindik.
Don't ask me why a mage is
Araba kime gidiyor? Hop onu da keseriz herhalde. Bay bay. Öldü. Araba sağ olsun kestiriyor hepsini. Açalım ultimizi, o da ölsün. Ay beni kesti. Neyse o da öldü. Üçüncü kez öldük. Hop Fanny onu da aldı. Fanny de araba aldı. <laughs> Base'lerine çarptı herhalde. Ölecek orada. 43-17 çok öndeyiz ya. Şu an imkansızlar oynuyor rakip.
Bakalım güzel güzel de kasıldık ama. Nereye gidelim? Şöyle köşedeki kuleyi de açarsak. Önce şunları bir ittirelim. Belki milyonlar bitir. Ya beni bir sal ya. Abi ya öldüm. Neyse sağlık olsun. Direkt doğar doğmaz öldük ya. Bitirsek oyunu çok güzel olacak. Oyun bitmiyor bir türlü. Çok uzun sürmese bari.
I remember to buy me more gears. Don't ask me why a maid is carrying a sword. The sword is a gift. Why are they staring at me?
Enemy rampage. You have slain an enemy. Ally has been slain. Enemy double kill. Our turret has been destroyed.
Don't ask me why a maid is carrying a sword.
An enemy has been slain.
Have you ever seen the dawn of
Double kill.
the sword is a gift?
Enemy rampage.
I remember to buy me more gears.
Enemy dominated. Shut down. One. You have slain an enemy. An ally has been slain.
The sword.
Enemy godlike.
Where is he?
An ally has been slain. Our turret is under attack. Enemy legendary. Enemy double kill. Request backup.
Don't tell anybody that I can't swim.
Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed. The enemy has slain Lord. An enemy has been slain.
Have you ever seen the dawn of Swan Lake? It is beautiful.
An enemy has been slain.
Remember to buy me more.
You have slain an enemy.
The sword is a gift.
An enemy has been slain. Our turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack.
Don't ask me why a mage is carrying a sword. The sword.
Shut down. Killing spree. Initiate retreat.
Don't ask.
An ally has been slain. Shut down. Enemy triple kill. Shut down. Double kill. An ally has been slain. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
Why are they staring at me? Remember to buy me more gears.
An enemy has been slain. Initiate retreat.
Have you ever seen the dawn of
An ally has been slain. Ally has been slain. You have been slain. An enemy has been slain. Initiate retreating soon. An ally has been slain. Request backup.
The sword is a gift.
Request backup. Request backup. Request backup.
Remember to buy me more gears. Don't tell anybody that I can't swim.
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Abi kule gidiyor. Bizim adamları hala bitirmiyor. Baksana bizim kuleyi bitirmeye çalışıyorlar. Şöyle vursun gelişine. Ben ulti açayım bari. Olmasa da Fanny öldü orada. Çıkış yok ki onun. Oy oy. Oyunu bitirdik şimdi ya. MS de giriyor arada. Şuna baksana kaç defa öldük. Hop. Güle güle. Ay şey çıktı. Nereye gitti? Tamam o da öldü. Gidelim. GG diyorlar.
Don't ask me why a mage is carrying a sword.
Biraz da iş yorgunluğu da var tabii, işten gelip yayın yapmak zor oluyor. Şöyle hop onu da vuralım.
Tell anybody that I can't swim.
Oyun biter artık ya, bitirin. Ben o MS girdi ama yine de bitireceğim. Güzel. Çok uzun sürdü ya. Bitirebilirdik orada hemen. 10 dakikada bitecekti oyun. Ama uzattı Funny, bitirmeyeceğim, bitirmeyeceğim dedi de ben bitirdim ya. Bir karşılaşmada 20 asist yap şeyini aldık. Neyse, güzeldi. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar. Güzel oynadık. Funny taşıdı oyunu, 25 kill. Çok iyi abi, 25 kill aldı adam ya. Şuna baksana, karşıda 18 kill almış Lolita. Zaten 8'i benimdir herhalde.